Alpagoan. Yüce Alpagoan. Bu hayatta gözlerin neler gördü. Kulakların neler işitti. İhanete mi uğramadın? Sırtından mı vurulmadın? Tutsak mı düşmedin? Evdeşini mi gömmedin? Kandaşını mı gömmedin? Bu hayatta neler gördün Alpagoan? Sen yaşarken öldün. Evdeşimi öldürmeden ölseydim. Kandaşımı gömmeden ölseydim. İhanetleri görmeden ölseydim. Balballarım dikilmeden ölseydim. Eşime güvenimi kaybetmeden ölseydim. Oğluma güvenimi kaybetmeden ölseydim.
Han babam.
Gel oğlum. Gel bak. Ölmeden ardımdan diktiğin balballarımla konuşurum. Bak.
Baba. Ben senin öldüğüne inanmadım. Gök Tengri bilir ki bir an olsun inanmadım. Ama inanmış gibi yapmam gerekti. O Obar denen it sürüsüne buna inandırmak gerekti.
Onu inandırmak için mi otağına tek başına gittin? Onu inandırmak için mi Batı göğü ona teslim ettin?
Başka çarem yoktu. Gökmenlerimizi kaybettik. Gücümüzü kaybettik. Gökhanlığını korumak için Batı Gök'ten vazgeçtim.
Topraktan vazgeçilmez. Türk toprağından vazgeçmez.
Atam, kandaşlarım. Hiç kimse yanımda yoktu. Onlar olmadan ne yapacağımı bilemedim. Belki sizi kurtarırsam bir olup topraklarımızı geri alırım dedim. O it sürüsünü tüm acından sileriz dedim. O yüzden tek başıma gittim. O yüzden tacı vaat edip sizi kurtarmak istedim. Sizden başka kimseye güvenemezdim baba. O yüzden tek başıma bir oyun kurup oyunun boşa düşmesin diye de Akkız'ı bile kapattım.
Akkız'a güvenmeliydin. Ben ona güvendim, görev verdim. Akkız'a güvenmeliydin.
Güvenemezdim. Size zarar gelmesinden korkup oyunum ortaya çıkar diye kimseye güvenemezdim. Anla beni baba. Koca Acun'da tek başımaydım. Koca Acun'da tek.
Şimdi daha iyi misin Yüce Obar?
Barak Han'ın tacını bulmadan daha iyi olamam Barsuk.
Sen, sen yeter ki başımızda ol Yüce Obar. Tacı eninde sonunda alırız.
Eninde sonunda alacağımı ben de bilirim Kamas. Ama kandırılmak beni deli eder. Önce taç bende diyerek Kaya geldi. Sonrasında tacı Kaya'dan çaldığını diyen Bitik geldi.
Şimdi ne edeceğiz?
O taç Göksaray'da bir yerlerde. Onu alacağım. Bütün Göksaray'ı almam gerekse bile. Ulu Bilge'ye haber edin, dediğimi hazırlasın. Adamlarım hazırlansınlar. Haydi.
Gökhanlığı'nın yiğit çerileri, kahraman gökmenleri, bugüne kadar Gökhanlığı'nı ayakta tutmak için canınızı verdiniz, kanınızı döktünüz. Az zamanda çok acılar çektiniz. Bilirim, dökülen kanlardan, yiten canlardan, kandaşlarınızdan dolayı üzgünsünüz. Bilirim. Ama yetmez. Yetmeyecek. Yurdumuzda zulüm varken, topraklarımızda kıyım varken, it baraklar batı göğü çiğnerken duramayız. Durmayacağız. Gök Tengri, Türk budununu bunun için yaratmıştır. Acun'u illetten, zayıfı zalimden korusun diye yaratmıştır. Acun'da son zulüm bitene kadar, son öksüz doyana kadar, son zalim bitene kadar duramayız. Biz ki Acun'a düzen getirmek için yaratılmış bir budunken, değil Acun'a, yurdumuza düzen getiremez olmuşuz. Birbirimize düşmekten kendimize yetemez olmuşuz. Görürüz ki düşman bir, biz de bir oluruz. Görürüz ki düşman güçlü, biz de güçlü olmak zorundayız. Artık kendimiz için değil, tüm Acun'un düzeni için vuruşacağız. İşe kendi topraklarımızı it baraklardan kurtarmakla başlayacağız. Şimdi Türk budununun kavgasını başlatırım. Ulu Kam Arçuray, konuşasın. Konuş ki gökle dağ dinlesin.
Yitip giden geceler düşmanlıkları bitirsin. Tan yerinde esen yel küskünlükleri götürsün. Türk bir olsun, diri olsun. Zulme son versin, acuna yön versin. Gök tengrinin hükmü acunu kuşatsın. Türk budununun pusadı insanları yaşatsın.
Buyurduğunuz karışımı hazırladım Yüce Obar.
Nasıl? İşe yarayacak mı? Bizi yarı yolda bırakmasın.
Hiçbir şey bizi yarı yolda bırakamaz Yüce Obar.
Doğru mu dersin? <laughs> Doğru dermiş.